Ya Rabbi, bu vakitte yapılan ve kabul edilen duaların bereketine sen bizleri, anamızı, babamızı, eşimiz ve evlatlarımızı affeyle. Kardeşlerimizi, üzerimizde emeği ve hakkı olan herkesi bağışla Allah'ım. Allah'ım, dostlarımıza, arkadaşlarımıza, bizden hayır dua umanlara, duamıza amin diyenlere mağfiret eyle. İman ile bu dünyadan ahirete göçen bütün kullarını bağışla. Hepsinden hoşnut ve razı ol. Hepsini sevgine ve muhabbetine mazhar eyle Allah'ım. Amin.